Bugün milli egemenliğimize ve bütünlüğümüze kastedilen darbe girişiminin ve bu hainliğe milletçe karşı koyduğumuz günün 6. yıl dönümü. 15 Temmuz'da yaşanan hain darbe girişimine karşı birlik, bütünlük ve beraberliğini tüm dünyaya kanıtlayan ülkemiz, Türk demokrasisini hedef alan hain girişimi destansı direnişle geri püskürtmüştür. 15 Temmuz gecesi Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın çağrısıyla sokağa dökülen Türk milletinin gösterdiği cesaret ve kararlılıkla elde edilen bu zafer, ulusun birlik ve beraberliği uğruna verilen bir bağımsızlık mücadelesidir. Tarihi boyunca istiklali ve istikbali için mücadele eden Türk milleti ne pahasına olursa olsun vatanından, bayrağından, istiklalinden, birlik ve beraberliğinden ödün vermeyeceğini 15 Temmuz günü bir kez daha göstermiştir. Zaferle sonuçlanan bu anlamlı direnişi ve mücadele ruhunu toplumsal hafızada her daim diri tutmak amacıyla her yıl özenle hazırlanan çeşitli etkinliklerle anılan 15 Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü'nde biz de konuğumuz Üsküdar Üniversitesi Kurucu Rektörü, Psikiyatrist Profesör Doktor Nevzat Tarhan'la 15 Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü'nü değerlendirmek yapacağız. 15 Temmuz'u unutmayacağız, unutturmayacağız. 15 Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü'nde en büyük gücümüzün milletimizin birliği, beraberliği ve kardeşliği olduğunun bilinciyle bu milletin istiklali uğrunda canlarını feda etmiş bütün şehitlerimize rahmet diliyor. Gazilerimizi ve ülkemize sahip çıkan herkesi şükran ve minnetle anıyoruz. Programımızın ikinci bölümünde ise Ege Üniversitesi Edebiyat Fakültesi Tarih Bölümü öğretim üyesi Profesör Doktor Hasan Mert programımızın konuğu olacak. Kendisiyle 15 Temmuz darbe girişimi ve milli iradenin zaferini konuşacağız. Hazırsanız ailece başlıyor. Her cuma olduğu gibi bugün de ilk konuğumuz Üsküdar Üniversitesi Kurucu Rektörü, Psikiyatrist Profesör Doktor Nevzat Tarhan. Kendisiyle 15 Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü'nü konuşacağız. Hoş geldiniz Sayın Tarhan. Günaydın efendim, nasılsınız?
Günaydın, teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum Güray Bey. Bu vesileyle 15 Temmuz Demokrasi Milli Birlik Günü'nde kutluyorum sizin şahsınızda bütün dinleyenleri.
Biz de teşekkür ediyoruz.
Evet,
Tabii bugün 15 Temmuz dolayısıyla bugünü ele alalım istedik. Demokrasi ve Milli Birlik Günü ekseninde konuşacağız.
tabii.
15 Temmuz darbe girişimi ve ardından yaşananları acaba nasıl değerlendirirsiniz? 15 Temmuz'da Türkiye tarihinde görülmemiş bir ihanet ve darbe girişimine maruz kaldı milletimiz. Darbenin fikri temelleri nelerdi, ideolojik temelleri nelerdi, motive kaynakları, motivasyon kaynakları? İsterseniz sohbetimize bu konuyla başlayalım öncelikle.
Evet, tabii şimdi bugüne Demokrasi Günü'nün ismi verilmesi çok anlamlı. Demokrasi ve Milli Birlik Günü, onu söyleyeyim. Önce demokrasiden ne anladığımızı söylemekte bir şey yapmak istiyorum. Hatta benim sık sık vurguladığım bir şey var.
Evet.
Demokrasi aileden başlar diye. Çünkü demokrasi bir sadece yönetim biçimi değil, aynı zamanda değer demokrasi. Ve bu değeri biz demokratik değerleri ailede de yaşatmak gerekiyor. Mesela demokratik değerleri böyle bir aile psikolojik boyutuyla ele alırsak dört ayağı var. Birincisi özgürlükçülük. Yani kişi özgürlük. Karşıtı nedir? Otoriterleşme, otoriter olmak.
Hı hı.
Yani özgürlükçü bir anne baba evde özgürlükçüyse çocuklar soru rahat sorabilirler. Benim fikrim budur diyebilirler. Anne baba ona açıklamak durumunda bunu. Ve böyle duruma yetenekler gelişiyor. Şu anda mesela bu özgürlük, işte yüksek güvenlikli toplumlar dediğimiz özgürlüğün çok yaşandığı bireysel özgürlük toplumlarda en çok keşfin olması tesadüfi değil. O Silikon Vadisi gibi, işte Kaliforniya gibi o en çok insanlar kendi özgürlük hissettiği için yeni deneyimlere daha açık oluyorlar.
Evet.
Bunun için özgürlükçülük burada yani aslında medeniyetin de tek şeyidir, lokomotifidir. Birincisi. İkinci madde özgürlükçülüğün demokrasi değerlerinde çoğulculuk. Çoğunlukçuluk değil. Çoğunluk, bir evde çoğunluğu ne derse onun tahakkümü değil. Çoğulculuk. Yani bir evde bir anne baba mesela çoğulcuysa eğer çocuk diyelim evde herkes Galatasaraylı, çocuk ben Fenerbahçeli olmak istiyorum dedi. Bunu kabul eder baba. Yani hoşuna gitmese de kabul eder. Yani evde ben fasulye seviyorum, herkes fasulye yiyecek demek totaliterliktir. Yani çoğulculuğun karşı totaliterlik. Herkes aynı şeyi giysin. Mesela böyle çoğulculuğu olmayan bir anne çocuğunu alır, şu şeyi tişörtü giydi, giydin, giymedin, giydin, giymedin kavga eder. Halbuki çoğulcu düşünen bir anne ne der? 4 tane tişört çıkarır. Çocuğum hangisini istiyorsun der. Birini daha çekici yapar. Çocuk seçer birisini giyer. Çocuk ve özellik duygusunu tatmin eder. Ben seçtim diye. Anne de kontrolü kaybetmemiş olur yahut da baba. Ya bu nedenle burada çok seçenekli düşünmek demek aslında çoğulculuk. O da zihinsel gelişim için önemli. Bir yeni deneyimlere açık olmak, keşfedici olmak için çok önemli. Üçüncü özellik de demokratik aile değeri olarak demokraside Üçüncüsü katılımcılık. Yani kararlara herkesin katılması. Bir yere seyahate gidiyor mesela aile. Baba bilet aldım hadi şuraya gidiyoruz dediği zaman bu şeyde bir şey yaklaşım, buyurgan bir yaklaşım. Hele bu zamanın çocuklar artık kabul etmiyor bunu. Gidiyor orada bir kusur çıktığı zaman sen işte hiç danışmadın bize zaten diyecek. Tatsızlık olacak. Hep birlikte karar verirseler, birlikte gidilse bu sefer ne olur? Sorumluluk da birlikte alınır. Ne olur? Çocuk sorumluluğu öğreniyor ailede. Herkes olaylara taşın altına elini sokabiliyor. Onun için bu da insanlık, o nedenle demokratik değerler insanlığın 20. yüzyılda keşfettiği en önemli değerlerdir bunlar. Dördüncüsü de hesap verebilirlik bak. Demokrasilerde onun için muhalefet kutsaldır. Muhalefet olacak, eleştirecek, karşı tarafta gücünü sınırlayabilecek. Gücü sınırlayabilmek, otoriteyi sınırlayabilmek için burada eleştirilebilirlik çok önemli, hesap verebilirlik önemli. Zaten bir insanı koruyan da iyi niyeti değil, vatanseverliği değil, onun dindarlığı değil, onun hesap verebilirliğidir. Yani bakıyorsunuz mesela Kur'an-ı Kerim'de de yevmit din diyor. Din kelimesini ben araştırdım. Şey karşılığı hesap günü demek, din günü. Yani şeyde bile insanın içerisinde hesap verme duygusu bütün semavi dinlerde de bu sıkla vurgulanan bir şey. Hesap verme duygusunu kaybeden bir insan suç makinesi haline dönebiliyor. Onun için aile değerlerinde bizim kültürümüze, değerlerimize de uygun bu aile değerleri. Bunu yaşatabilmek. Bu işte aile içerisinde kardeşlik ortamı oluşuyor. Milli birlik de, milli değerlerimizde buna çocuklarımıza öğrettiği zaman ve bu yetişen çocuklar popüler kültürün çocuğu değil, kendi değerlerimizin çocuğu haline geliyor. Yani bu nedenle bizim şu anda bu gözle de 15 Temmuz'a bakalım. 15 Temmuz'a demokrasi isminin verilmesi onun için çok anlamlı. Çünkü burada millet egemenliğinin hakim olması var. Şimdi karşıtı nedir bunun? Militarizmdir. Demokrasinin karşıtı militarizm.
Hı hı.
Yani askeri aklın hakim olmasıdır. Türkiye tarihine baktığımız zaman hep darbeler tarihidir. Halk egemenliği olmuş 1950'de, 60'ta darbe olmuş. Tekrar işte 12 Mart olmuş, 12 Eylül olmuş, 27 Mayıs, 27 Nisan oluyor. Ondan sonra 15 Temmuz oluyor ve bakıyorsun aslında bu 15 Temmuz o darbeler zincirinden bağımsız değil. Atlantikçi bir darbe girişimi bu. Yani öyle şey değil, sadece Amerika'da değil, Atlantikçi darbe girişimi. Yani sadece FETÖ'de değil, FETÖ maşa burada. Yani tamamen bu kullanılan bir ekip burada. 28 Şubat'ın yaptığı otoriter baskılar nedeniyle Genelkurmay'da kadrolaşmayı başaran bir grubun oluşturduğu ve şey tarafından, NATO tarafından kullanılan bir grup kadrolaştı. Mesela aynı grup MİT'te kadrolaşamadı. MİT müsaade etmedi ama Genelkurmay'da müsaade etti. Çünkü Genelkurmay bir nevi ideolojik hale gelmişti, doktrin haline gelmişti. Ya bu ne? Bu madem 15 Temmuz'u konuşuyoruz, öz eleştiri de yapmak gerekiyor. Neden orada MİT'te kadrolaşamadı, poliste kadrolaşamadı da poliste istediği kadar olmadı, engellendi. Niye Genelkurmay kadrolaştı? Buna bakmak ve burada halkın tepkisinin psikolojisi çok önemli. Benim dikkatimi çeken 15 Temmuz'da yani biz hep böyle, yani hatta onunla ilgili Asimetrik Savaş kitabında bir bölüm var. Orada yani ben dedim demeyi pek sevmiyorum ama bunu söylemekte bir şu anda şey var. Söylemezsem de kendime haksızlık yapmış olurum. Yani orada 2010 yılında eğer şu anda yeni bir darbe girişimi olursa halk Asimetrik Savaş kitabının 93. sayfasında bakılabilir.
Hı hı.
Halk kamyonlarla, tırlarla kışlaların önüne koyabilir diye Asimetrik Savaş kitabında bir madde olarak yazılmıştı. Daha sonra haber de yaptık biz bunu. Yani şunu söyleyeyim. Bunu neden oldu ben keramet falan göstermiş değilim. Sadece zamanın ruhunu kayıt altına aldım. Zamanın ruhu diyor ki artık şu anda dünyada özgürlük, toplumda, insanlıkta özgürlük, vicdan hürriyeti, ifade hürriyeti insanlıkta şu anda ve anayasa bir gerçeklik olmuş, insan hakkı olmuş. Bak, Amerika'da Trump çıktı, otoriterleşmek istedi. Sistem müsaade etmedi. Ama sistem müsaade ediyor. Rusya ve Çin'de ciddi bir otoriterleşme var. Aynı şekilde bir faşizm, bir militarizm yönetimi tarzı yönetim var. Benzer bir yönetimi İran'da da şu anda seçkinci bir grubun faşist yönetimi var. Afganistan'da öyle seçkinci bir grubun faşist yönetimi var. Bunlar da sorgulanması gereken durumlar. Onun için burada bizim demokratik değerleri bu asrın artık kanuni esasisi olarak görmemiz lazım. Anayasal kanun olarak görmemiz gerekiyor. Herkes planını ona göre yapması lazım. Gerekiyorsa demokrasi delerim diyen darbeci zihniyet darbeyi yedi burada aslında. Ve orada tabii darbe olurken ciddi bir şekilde Sayın Cumhurbaşkanımızın oradaki liderliği müthiş liderlik, tarihe geçen bir liderlik oldu. Yani ben onu darbe psikolojisi diye 2017'de bir kitapta da bu konuyu ele aldım. Yani 200 sayfalık bir kitapta. Yani oradaki o liderlik yani Türkiye için yüz akı olan bir liderlik yani. Ve 50 sene sonra bile bu konu konuşulduğu zaman darbeler tarihinin bir nevi noktasını koydu. Yani ama ben darbeler hiçbir zaman bitmez. Nokta koyulmaz, virgül koyuluyor burada. Noktalı virgül. Yani devamlı uyanık olmak gerekiyor. Bu nedenle yani silahlı kuvvetlerde demokrasi eğitimi gerekiyor. Yani mesela daha önceleri harp okullarında böyle demokrasi ders olarak okutulmuyordu. Şimdi şimdi okutulmaya başladı. Yani her harp okulu mezunu kendisini Cumhurbaşkanı adayı gibi görüyordu. Böyle yetiştiriliyordu harp okulu.
Hı hı.
Yani militarist akıllı yetiştiriliyordu. Bütün bunlar da demokratik değerler eğitim sistemimizde ihmal edilmişti. Yani özellikle askeri eğitim, milli eğitimden biraz bağımsız ilerliyordu. Bütün bunlar şu anda tekrar yavaş yavaş toplumun iradesiyle, Cumhurbaşkanımızın liderliğiyle, toplum iradesiyle burada ciddi bir şekilde farkındalık oluştu. Bütün dünya ders oldu artık şu anda. Bütün dünyaya ders oldu. Nasıl İstiklal Savaşı bütün dünyada yani bu küresel güçlere karşı bağımsızlık kalmayı başarabilmeyle ilgili müthiş bir moral olduysa Che Guevara'nın birinde bile göğsünde bile Atatürk'ün resmi bulunmuş, düşün yani. O derece bağımsızlıktır. Şey oluyor, bulunuyor. Bağımsızlıkla ilgili bir örnek olabilir. Bu da aynı şekilde bütün böyle artık böyle vurdum oturturum diyen küresel güçler haddini bilmesi gerekiyor artık. Onun için yani millet kendi kendine en doğruyu, en iyiyi bulma konusunda kendi özgürce kararlarını verebilmesi önemli.
Evet.
Tabii demokrasi en iyi sistem değil. En az kötü sistem. Yani tabii ki. Onun için demokrasi en az kötü sistem. Demokrasi ancak adil insanların elinde iyi sistem haline geliyor.
Hı hı.
Onun için yani demokrasiyi biz yaparken yani tek başına kutsallaştırmayalım. Demokrasi amaç adaletse yöntem demokrasidir. Amaç adalet değilse demokrasinin de işte Hitler öyle yaptı. Demokrasi kullanarak faşizmi ne götürdü ülkesini. Ya bu nedenle demokrasi de bizim halkın iradesinin son karar verici olduğunu kabul etmek gerekiyor.
Evet.
Yoksa bu zamanda zaten bunu kabul etmeyen bir kimse tarihin çöp sepetine atılır. Yani kısa zamanda atılır. Yani bunu bir artık yani şey olarak yani toplumsal ön kabul olarak kabul etmemiz, bu çağın öğrettiği bir ön kabul olarak kabul etmemiz gerekiyor. Yani özgürlük çağında yaşıyoruz, iletişim çağında yaşıyoruz. Artık böyle yani herkes mesela Rusya Ukrayna'ya girdiği zaman orayı 3 günde alacak deniyordu. Ne oldu? Ama burada ne oldu? Niye millet <laughs> internetin <clears throat> kesemediler orada. Halk direniş gösterdi.
Evet.
Direnç oluştu. Yani şimdi bu iletişim çağında yaşıyoruz. Ulaşım insanlar arasında öyle bir çağda yaşıyoruz. Böyle bir çağda artık darbe düşünenler de bunu aklına getirmemeleri lazım. Yani darbeyi bir seçenek olarak düşünenler. Çünkü daha önce ne vardı? Seçkinci bir grup devlet yönetimine talip olmak istiyordu. Seçkinci grupta darbeler tarihi bizim öyle. Hep seçkinci bir grup. Türkiye'nin tapusu bizdedir, kimseye vermeyiz diyenler. 28 Şubat'ı yapanlar da onlar da aynı zihniyet. Böyle bir durumda yani çağı yaka göremedikleri için yüzlerini gözlerine bulaştırdılar. Şu anda 28 Şubat'ta yapan 14 tane general hükümlü. Cezaevinde biliyorsunuz. Yani hoş değil, istenmez ama yani bu da bir gerçek. Bu nedenle artık yani silahlı kuvvetleri olan bir kimse bu konunun şakasını bile yapmamalı. Bugünü bu anlamla ele almak gerekiyor. <clears throat> Yani özgürlüklerin yaşandığı, yoğun yaşandığı toplumlarda tartışılabiliyor, konuşulabiliyor ve doğruyu bulunabiliyor. Hata da yapılsa daha sonra düzeltilebiliyor. Ben bu nedenle bugünün bizim yani anneler, babalar mesela ailede bugünü konuşurken sadece siyasi anlamda konuşmasınlar. İşte şöyle, siyasi anlamın dışında yani demokrasinin bir değer sistemi olduğunu, ailede de geçerli olduğunu, bunun ailede de demokrasi aileden başlar ve bu çağın, ben bu demokrasiden bahsettiğim zaman bazıları geliyor, ya sen demokrasi demokrasi ama bu küfür düzeni diyor. Ben diyorum demokrasi ne demek diyorum onlara? Rızaya dayalı sistem diyorum. Rızaya dayalı sistem nasıl küfür düzeni olur, bunu açıklar mısın diyorum ben. Yani senin söylediğin kafandaki böyle düzende toplumun rızasına rağmen bir yönetim mi var? Bunun adı faşizmdir diyor.
Hı hı.
Yani demokrasinin karşıtı faşizmdir. Yani faşizm mi İslam'a daha uygun, demokrasi mi daha İslam'a doku uygunluğu var? Bunun arasında seçenek yapsın. Yani burada Batı kavramı diye itiraz edenler de sorgulasın kendilerini diye bir not düşmek istedim. Yani ben siyasi konulara fazla girmek istemiyorum. Uzman alanım değil.
Hı hı.
Bu kadar yorum yapsam yeter herhalde.
Teşekkür ediyoruz biz de katkılarınızdan ötürü.
Evet. Tabii.
İkinci bölümde de zaten tarih bölümü öğretim üyesi Profesör Doktor Hasan Mert'le konuşmaya devam edeceğiz bu konuyu. Çok teşekkür ediyoruz değerli katkılarınızdan ötürü Sayın Tarhan.
Evet. Rica ederim. Rica ederim. Estağfurullah.
Haftaya görüşmek dileğiyle efendim. Sağlıcakla kalın.
Tabii iyi yayınlar rica ederim.